MAC ve Sephora'da Black Friday indirimleri başladı. Peki bu indirimlerden neler almak mantıklı? Benden size nacizane tavsiyeler olacak. Başlayalım. Eğer diyorsanız ki ben iyi bir günlük cilt ürünü almak istiyorum. Hem cildime bakım yapsın, hem çok iyi görünsün, hem kapatıcılığı da yüksek olsun dediğinizi duyar gibiyim. Erborian'ın Baby Skin Effect BB kremini size gönül rahatlığıyla önerebilirim. Ginseng özüyle hem cildinize bakım yapıyor hem de bebek gibi bir cilt vaat ediyor ve vaat ettiğini de gerçekleştiriyor. %70 indirimlerde çantanıza, sepetinize atmanızı öneriyorum. Küçük boyu da var, 15 ml'lik, 40 ml'lik boyu da var. İnanılmaz fiyatları düşecek, çok akıllıca bir yatırım olacak. Özel günler için iyi bir fondöten öner derseniz tabii ki benim tercihim Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni olacak. Yıllara meydan okuyan formülüyle muhteşem bir kapatıcılık, muhteşem bir pürüzsüzlük. Karma ciltler, yağlı ciltler çok sever. Kuru ciltlerde nemlendirerek kullanırsa inanılmaz memnun kalacaktır. Benim cildim hassas, kuru karma bir cilt, sivilce çıkarmaya meyilli ve hiçbir şekilde cildimi rahatsız eden bir formül olmadığı yıllardır kullanıyorum. Duygu bana iyi bir kapatıcı öner, göz altlarımı kurutmasın, nemli bir görüntüsü olsun, çizgilere birikmeyi de minimum oranda yapsın diyorsanız yine kült olmuş Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ını size tavsiye edebilirim. Ben çok severek yıllardır kullanıyorum. Beni hiç üzmedi. Sephora allık tercihlerime gelecek olursak eğer ki ben de size 2 yıldır son derece popüler olan ve bu popülerliği hak eden Rare Beauty'nin allıklarını önereceğim. Likit krem allıkları. Bliss bitmek üzere ama Grateful'un bitmeye hiç niyeti yok. Yaklaşık birkaç yıl daha beni götürür. Çünkü çok az miktarda kullanmak gerekiyor. Aşırı aşırı pigmentli ve çok kalıcı allıklar. Mat ve parlak yapıda olanları var. Çok severek, çok beğenerek kullandım. Size de tavsiye ediyorum. Chanel allığımı getirmişim ama bu size önereceğim bir allık değil. Fırınlanmış allıklarını size önermiyorum. Yapı olarak gerçekten muhteşemler ve gözenek blurladıklarını söyleyebilirim. Fakat belli bir süre sonra maalesef taşlaşma yapıyorlar ve kullanma zorluğu yaratıyorlar. Dolayısıyla fiyatını bu noktada hak etmeyen bir ürün. Baz olarak Bobbi Brown'un bazını çok tavsiye ederim tabii ki sizlere. Nemlendirme etkisi istiyorsanız, daha olgun yaşlardaysanız çok güzel bir baz oluşturuyor. Bobbi Brown'un bazlarına gönül rahatlığıyla severek bakabilirsiniz. Ve Bobbi Brown'dan yine şu an yanımda olmayan ama tavsiye edebileceğim Crush serisi rujları muhteşem. Bu bir alışverişimde verilmişti. Deneme şansım oldu. Yves Saint Laurent'in Lash Crush kahverengi maskarası. Oldukça yoğun bir efekt veren, bazen de topaklanmaya sebep olan bir maskara. Kahverengi rengini oldukça gözle görülür biçimde alabiliyorsunuz. Şu noktada önermeyebilirim. Çünkü gözde bir ağırlık yapıyor kat kat uygulandığında. O gözdeki ağırlığını net hissediyorsunuz. Dolayısıyla bu ürünü pek kendimce önermiyorum. Dior'un Forever Liquid rujları. Şu an elimde 458 numarası var. Çok tatlı bir pembe. Çok güzel, çok kalıcı, incecik, minimum seviyede kurutan harika rujlar. Dior'dan yaklaşık 3 tane bitirdiğim dudak kalemim. Sonuncu da bu kadar. Evet, oldukça kalıcılar. Dağıtması kolay ve dudağı yormayan, güzel şekillendiren kalemler. Umarım tavsiyelerim faydalı olmuştur. Beğendiysen kaydetmeyi ve arkadaşlarına göndermeyi unutma.